Hepinize tekrardan yepyeni bir Brawl Stars videosuyla merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Stars videosunda yeni güncelleme geldi. Bugün yeni güncellemeye bakacağız. Biliyorsunuz ki Brawl Talk gelmişti. Ve bu Brawl Talk'ta 9. sezonu yeni karakteri tanıtılmıştı ve bu 9. sezonda yeni karakter falan gelmişti. Ondan sonra da güncelleme geldi gibi gördüğünüz gibi. Bu güncellemede ne? Cadılar Bayramı güncellemesi oluyor tabii ki de. Cadılar Bayramı'na özel geliyor. Yeni karakterimiz de ona göre gelecek. Lola diye bir karakter geliyor. Şimdi adını şey yapmayayım. Önce bir Cadılar Bayramı şeyimize bir bakalım arkadaşlar, sesimize. Bakın böyle bir ses. Gördüğünüz gibi Cadılar Bayramı'nın çok güzel bir ses ve yeni Brawl Pass yolu da bitmek üzere, 11 gün falan kalmış. Bugün aslında yeni güncellemeye bakacağız. Evet, ama yeni güncellemeye bakmadan önce ücretsiz kutumuz var. Bunu her bir hesabımıza alacağız ve ayrıca burada gördüğünüz gibi muhteşem kostümler var. Cadılar Bayramı kostümü seti. Hemen buraya isterseniz kısa bir bakalım. Gördüğünüz gibi Cadı Şeli bende vardı. Önceki şeyi izlediyseniz. Bahtsız Stu diye bir şey varmış. Cadılar Bayramı Rosa'da var. İskeletor Piper'da var bende. Bataklık Cin, Kont Pengula, Hayalet Sukik ve Kurt Adam Leon. Şimdi arkadaşlar bende olmayan kostümleri size kısaca isterseniz deneyelim. Başsız Stu'dan başlayalım. Ben de bununla size ilk kez deniyorum bu arada. Onu da söylemiş olayım. Gördüğünüz gibi bakın atışları böyle sanki kılıca benzer bir şey gibi. Cadılar Bayramı'nda arkadaşlar 4 tane kostüm geliyor. Brawlit kostümlerinde de herhalde 4 tane ondan da bir kostüm var. Daha Brawl Pass gelmediği için Lola'nın kostümleri falan gelmedi. Bull'un bir kostümü var, o da gelmedi. Başçı Stu arkadaşlar güzel bir kostüm. Ve kaç taş olduğunu da zaten biliyorum. 150 taş arkadaşlar. Değişik de böyle değişik bir şey. Bunun bir de bende böyle notları var. Vay arkadaşlar güzel de. Beğendim. Stu'larda bence en iyi Stu kostümü. Gelelim hemen bataklık cine. Böyle su efektinden çıkması var ya. Cinlerde bu da arkadaşlar 79 taş. Zaten bunu söyleyip duruyorum da. Yani sadece yani siz bu kostümlerden hangilerini beğendiniz ve bu arada yorumlara yazın. Hemen şunu da deneyelim. Ondan sonra bir de bu arada arkadaşlar videoyu burada dur 5 dakika durduruyorum. Bunu demeyi unuttum. Aşağıdan arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bunları yapın. Arkadaşlar bunları unuttum bak söylemeyi. Burada gördüğünüz gibi bunları da yapmayı unutmayın. Ve bu videoyu sizlerden bir 10 like bekliyorum. Böyle yeni güncellemenin aldıran ve ücretsiz ödülleri almak amacı çok güzel bir şey olduğunu diye düşünüyorum. Arkadaşlar bataklık cinin atışları şöyle bir şey.
Burada bir animasyonda görmüştüm. Neyse, bu animasyonun şimdi detayına girmeyeceğim. O animasyonda Mortis'te bir animasyonda vardı. Böyle isterseniz ultisini biraz uzaktan çekeyim. Onu da göstereyim. Böyle balığı sanki balığı alıyor ya, öyle çok güzel bir kostüm. Cinlerde tabi kötü cinden sonra en iyi kostüm bu. Belki de bununla kapışır ha. Kötü cinle kapışır bu. Ve arkadaşlar Mr. P sonunda 29 taş da şey gelmiş. Kont Pengula diğer bir kostümü. Yani bunların zaten şeylerini söylemeyeceğim. Bu da 149 zannetmiştim ben bunu ama 79 taş geldi. Bunu da böyle atarsak bakın. Vallahi güzel bir kostüm. Şuradan da ultisini atalım. Ultisi de yarasa Pengula yani yardımcı atıyor. Bu da güzel bir kostüm. Valla Mr. P sonunda güzel bir kostüm geliyor diye düşünüyorum. Ajan P de var da o 29 taş arkadaşlar. Biliyorsunuz ki 149 taş, 79 taşlık bir kostüm yok. Ama bunun da 79 taş olması bence güzel arkadaşlar. Çünkü efektif fazla var. Ve arkadaşlar bu güncellemede son gelen bir kostümümüz. Bu da yani Cadılar Bayramı'nda son gelen kostümümüz. Bu da Hayalet Squeak arkadaşlar. Bu beni cidden çok şaşırttı. Çünkü 49 taş dediler. Vallahi çok sevindim. Ama atışları böyle sanki hayaletten böyle patlıyor, korku yani korkutuyor, ondan sonra patlıyor. Çok güzel bir efekti var. Kazanma animasyonu da falan da var. Hemen ultisine de bakalım. Bir fener attı direktmen. Gördüğünüz gibi Squeak'in de böyle. Tabii Squeak bende olmadığı için. Ama güzel bir kostüm olduğunu düşünebilirim. Güzel bir kostüm. Şimdi arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde buradaki yeni şeylere de bakalım. Gördüğünüz gibi Cadılar Bayramı tatlı hayaller diye bir şey gelmiş. Bunu denemeyeceğim. Bunu bir dahaki videolarda falan deneyeceğim. Şimdi denersem şey olur. Uzun şey olur. Ay pardon. Arkadaşlar bir şey daha bakmak istiyorum. Biliyorsunuz ki İskeletor Piper'a falan şey gelmişti. Durun Allah be. İskeletor Piper'a falan rozet falan gelmişti. Öyle dediler. Bakalım cidden o rozetleri veriyorlar mı? Aldığımızda var mı?
I'm sugar and spice.
Yok, vermiyorlar. Oğlum ben onları istiyordum. Bana neden vermediniz onu? Galiba şey bittikten sonra verecekler. Leon'a vermişler mi? Yok lan. Leon'a da vermemişler. Arkadaşlar şunlar var ya, kurt böyle şeyi görmüşsünüzdür. Onu vermemiş. Neyse hemen hızlı bir şekilde konuya geçmeyelim. Mega kutumuza basıyorum. 491 altın. Bir şey vermedi. Biliyorsunuz ki hesabım max ama yine de vermiyor. Şurada bir jeton katlayıcısı var. Onu da alalım.
Yönetmen Buzz filan onlar da gelecek diye düşünüyorum. Yeni güçlü, yani güç ligi kostümleri daha başlamadı tabi. Tabi bunun bitmesine 7 gün filan var. Neyse hemen devam edeyim arkadaşlar. Bir dahaki hesapla. Arkadaşlar devam edelim. Bak gördüğünüz gibi burada ışık, kamera ve Brawl Talk demiş. Yeni karakter Lola. Karşınızda Lola var demiş. Ve bu arada arkadaşlar yani bu güncellemeyle hepsini aslında gösterdim de bir şey göstermedim. Kulüpler 30 kişiye düştü arkadaşlar. Bu bizim için aslında bir sorun değil. Kimse kulüpten çıkmak zorunda kalmadı. Bir de kulübün böyle şeyi biraz kupaları küçülmüş gibi, çok güzel olmuş. Neyse devam edelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Buraya da aynı şekilde gelmiş. Bunları hemen bunları toplayalım arkadaşlar, şu beleşleri. Beleş jetonlar. Evet. Hemen gelelim. Bana nedense ücretsiz kutuyu böyle vermedi. Galiba ben onu bir kez alacağım. Hemen arkadaşlar isterseniz basıyorum. 5 yazdı. Ya hem bu ücretsiz ödülleri toplama videosu gibi oldu. Hem de şey oldu. Galiba bakın arkadaşlar şunlar son şans. Bazılarında son şans falan yazıyor. Hemen geliyorum. Arkadaşlar devam edelim. Bakın böyle de şehir resmini görün. Ekran yani ana ekranı görün. Cihan 2 hesabına geçtik arkadaşlar. Bu hesap da cidden güzel. Şimdi bu hesaptaki kutuyu açacağız. Ya oğlum yine basıyorum ya. Ha, ücretsiz ödül alın diyor. Hemen alalım o zaman isterseniz. 5 yaz. Ya bir insan aksesuar verir ya. Aksesuar yıldız gücü de vardı en azından. Neyse şunları toplayayım en azından. Böyle ekranda da çıkıyor tabi. Neyse arkadaşlar zaten yine buraya geldik. Şuradan ücretsiz ödüllerimizi de alalım gelmişken. Şuradan da. Neyse hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar devam edelim. Gördüğünüz gibi bunları da alalım. 3 kahraman. Şu an ona bakıyorum. Hemen geldim. Önce şu altını alalım. Hemen hızlı bir şekilde basacağım. Ve basalım bakalım ne gelecek. Ama bu hesaptan umutlu muyum bilmiyorum. 7 yazdı. Ulan hesaba 7 yazdı la. Neyse arkadaşlar yorumlara yazın ne gelecek. Yorumlarınıza kalp atıyorum bu arada.
Max'e güç puanı. Evet, 2 de parladı. Aksesuar da olabilir. Bir şeyler de olabilir. Bakalım. Lou geldi arkadaşlar. Tamam, Lou destansıydı. Gizemli gelecek o zaman.
I am the king and will not be. I am the king and king king and will not.
Ve Belle geldi. Belle. Bu adam neyin nelle?
Come on, let me show you how it's done.
Hoppa. Oğlum bu hesap ne şanslıymış arkadaşlar ya. Cidden ya. Aa, hesaba 7 yazdı lan. 2 karakter geldi bir de. Cidden hesaba 7 yazdı, 2 tane karakter geldi. Ben bu hesabı kendi elimde tutsam ya oğlum. Cidden ya, bu hesap o kadar şanslı ki arkadaşlar bakın.
Well, this ain't no glove of love.
Cidden bu kadar şans hiç görmedim ben. Ulan bırakın, benim yan hesap bile bu kadar şanslı. Ulan hesapta 31 tane karakter var. Benim diğer hesapta 33 tane karakter var ya. Neyse hemen geliyorum. Arkadaşlar devam edelim hızlı bir şekilde. Evet, şu an şeydeki hesabımda Kral Cihan'a girdim. Kral Cihan'daki şeyleri açacağım. Burada kutular var. Bunları açacağız birazdan. Arkadaşlar devam edelim hızlı bir şekilde. Şuradaki ücretsiz kutumuzu da açalım. Biliyorsunuz Kral Cihan'dayım. Sokik var. Ve bastım. 5 yazdı. Demin 7 yazmıştı gördüğünüz gibi. Hemen geliyorum arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi şuradaki büyük kutudan başlayacağım. Burada ödüllerde büyük kutu varmış. Bir şey gelmedi. Devam edelim. Ve 5 yazdı. Yine bir şey gelmedi. Devam edelim. Hızlı bir şekilde hesaplardan. Devam edelim arkadaşlar. Biliyorum. Şimdi de Kabadayı'ya girdim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Byron'u çıkarmıştık. Ücretsiz ödüller videolarımızı eğer izliyorsanız önceki videolarımızı da Byron'u çıkarmıştık. Bakalım bugün ne çıkaracağız. Ücretsiz kutu açtım, bir şey gelmedi. Başka bir şey şimdi bastım ve 5 yazdı. Hemen son hesabımıza gidelim. Ve son hesaptayız ve gördüğünüz gibi Gio hesabındayım. Ve burada direktmen özel teklif geldi. Neden bu tek sefer bir tekliftir? Demin neden gelmedi lan bu? Cidden ya. Kocaman mega kutu, bakar mısınız arkadaşlar? Cidden karşıladı beni. Demin neden böyle bir şey gelmedi anlamadım. Cidden gördüğünüz bir sürü hesaba girdim, ona gelmedi. Galiba bu hesap bu son en düşük kupalı hesabım bu da ondan olabilir. Hemen basıyorum arkadaşlar isterseniz. Ve buna da 5 yazdı.
Neyse arkadaşlar. Bu arada yani şunu da söyleyeyim, ben bu aralar video atmıyorum. Evet, 2 hafta içerisinde video atmadım. En son attığım Brawl Pass ikinci bölümden sonra bir daha atmadım. O da arkadaşlar biraz geç attım. Onu da kusura bakmayın. Neyse hemen bir ana hesabımıza geçelim, ondan sonra hemen geliyorum. Arkadaşlar devam edelim. Biliyorsunuz güncel kutularımızı açtık. 7 farklı hesapta hepsine bastık ve mega kutularımızı açtık. Ona ait yeni güncellemede neler gelmiş onlara da baktık bir aslında ama hepsine bakmadık. Biliyorsunuz ki kulüpler 30 kişiye düşüldü demiştim. Ondan sonra burada arkadaşlar üyeler 22 kişi, bakın siz de gelebilir misiniz? 8 kişi daha gelebilir. Zaten kulübü yeniden ayaklandıracağım, onu da bu arada söyleyeyim. Ve bu arada arkadaşlar Jessie değişti, Ray model aldı.
Say hello to my little friend.
Jessie değişti gördüğünüz gibi. Şimdi tabi bu değişmiş hali değil. Ben size değişmiş halini buradan göstereyim.
Sorry.
Jessie'nin değişmiş hali gördüğünüz üzere ve bu da böyle bir değişikliğe uğradı.
We can do this.
Başka yani bunu bir isterseniz deneme mağarasından bir bakalım. Ray model almış. Ray model aldığı güzel olmuş mu olmamış mı?
Build and brawl.
Arkadaşlar devam edelim. Demin bir aksilik çıktı ondan yapamadım.
Build and brawl.
Ama şimdi size Jessie'yi böyle göstereceğim. Arkadaşlar başka oyunda neler değişti? Jessie Ray model almış. Atışlarında tabii hiçbir değişiklik yok. Sadece karakter yeniden Ray modelleşmiş. Onun haricinde şu altta arkadaşlar bir şey var. O galiba aksesuarı simgeliyor. Karşı takımda aksesuarınız var mı yok mu onu belirtiyor.
Say hello to my little friend.
Taletine bakalım. Taleti de böyle. Arkadaki bakın kuyruğu oynamaya başlamış. Eskiden oynuyor muydu bilmiyorum da. Herhalde oynamıyordu. Bak tekrar atayım.
Say hello to my little friend.
Gördünüz mü? Oynuyor. Kuyruğu bile oynuyor arkadaki şey. Şimdi aksesuarlarım bitsin arkadaşlar. Size isterseniz öyle göstereceğim. Alttaki aksesuarın ne işe yaradığı belli zaten. Şunu bir de şu robotun yanına atalım arkadaşlar. Flash drone. Buna bir bastığınız mı tabii yok edecek. Şimdi arkadaşlar bakın altta hiçbir şey kalmadı. Galiba bu aksesuarını belirliyor. Bence Jessie Ray modu almış mı almamış mı dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. Haricinde profil fotoğrafı falan hiçbir şey değişiklik yok yani.
Where will I put my friend?
Onu da bu arada söyleyeyim. Efektlerinde böyle değişiklik var. Dilini falan çıkartıyor öyle. Yani yanındaki taledi de biraz değişikliğe uğramış gibi.
Where will I put my friend?
Onun haricinde başka bir şey de yok.
Bu kostümü de eski Jessie'nin bakın böyle iki versiyonu. Tabi hangi Jessie daha iyi o sizin kararınız. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Yeni güncellemede gelen şeylere baktık. Kulüpte 30 kişilere düşmüş. Cadılar Bayramı'na yeni kostümler gelmiş. Jessie Rainbow da gelmiş. 7 tane de mega kutu açtık. Başka bir şey var mı diye bakıyorum da ya. Vallahi hiçbir şey de gözükmüyor. Neyse bu kadar herhalde. Fazla bir değişiklik geldi mi? Yok. Tamam. O zaman arkadaşlar videoyu burada noktalandırayım. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Ve bu arada arkadaşlar şöyle bir şey daha söyleyeyim. Abone sayımız düşmüş. Ondan abone olursanız çok sevinirim ve bu videoyu sizlerden cidden bir 10 like bekliyorum. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.